Gx eşittir x kare eksi 6x eksi 7 karesel fonksiyonu grafiğinin x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı kaçtır? Bakın bunu tam kareye çevirelim. Şöyle yapalım, pratik bir yöntem. OYK diyorum ben buna. Ortanın yarısının karesi. Tabii ki bu x karenin katsayısı 1 olması şartıyla kullanıyorum bunu. Eksi 6'nın yarısı 3. 3'ün karesi ise 9. X kare eksi 6x artı 9 yazıyorum. Ama eksi 7 lazım bana. Bundan ne çıkarırsam eksi 7 kalacaktır. Eksi 16 çıkarırsam eksi 7 kalacaktır. Dolayısıyla burasını şöyle yazabilirim. X eksi 3'ün karesi eksi 16 diye yazabilirim. X eksenini kesmesi için bu ifadenin sıfırlanması gerekir. Dolayısıyla x eksi 3'ün karesi 16 olacak. Peki x eksi 3 16 ise x eksi 3 ya 4'tür ya da x eksi 3'ümüz eksi 4'tür. Eksi 3'ü artı 3 diye her iki tarafa atıyorum bakın. Her iki denklemde çözüyorum. 4 3 daha 7, eksi 4 3 daha eksi 1. Peki bizim bulduğumuz değerler 7 ve eksi 1. Bunların toplamları da 6 olacaktır ki doğru cevap C şıkkı olur. Gx eşittir eksi 4 çarpı x eksi 2'nin karesi artı 7 karesel fonksiyonunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Y eksenini kesmesi için x değerinin 0 olması gerekir. X'e 0 yazarsam eksi 4 çarpı eksi 2'nin karesi artı 7 oldu. Eksi 2'nin karesi 4. 4 eksi 4 çarparsam eksi 16. Eksi 16'ya 7 eklersek de cevabımız eksi 9 diye bulunabilir. Doğru cevabımız A şıkkı. Gx eşittir 2x kare artı 24x artı 65 karesel fonksiyonun minimum noktası TRK olduğuna göre R artı K toplamı kaçtır? Bakın bunu iki parantezine yazalım. İki parantezinde x kare artı 12x, hatta buradaki 65'i de dışarıda bırakalım. Onun iki katını alamıyorum. Böyle kalsın. Yani ikiye bölemiyorum. Tam bölmüyorum. Şimdi burada OYK dediğim bir yöntem var. Ortanın yarısının karesi. 12'nin yarısı 6, 6'nın karesi 36. Buraya 36 yazarsam bu şekilde tam kareyi yakalamış olacağım. Yalnız şu tabii ki tek başına 36 yazmam yetmez. Çünkü eksi 36 da yazacağım ki bu tam kare olsun, şu şekilde olsun. Şimdi 2 çarpı burası x artı 6'nın karesi. Eksi 36 kaldı. Eksi 36'yı da çarpalım, dışarıya gönderelim. Eksi 72 diye. Eksi 72 artı 5 oldu. 65 oldu bu şekilde. Şimdi bakın 2 çarpı x artı 6'nın karesi eksi 7 olacaktır. Peki bizim tepe nokta, minimum noktamız bunu 0 yapan değerdir. 0 yapan değer ise eksi 6. Eksi 6 yazınca burası sıfırlanacağı için cevabımız eksi 7 olur. Birisi bunların R'dir. R dediğimiz değer eksi 6'dır. K dediğimiz değer eksi 7'dir. İkisini toplarsak da E şıkkı eksi 13 olur.
Gx eşittir a eksi 2x kare artı 4x artı 1 karesel fonksiyonunun grafik temsilinin kolları yukarıya doğru. Hx eşittir a eksi 7x kare artı 5x karesel fonksiyonunun grafik temsilinin kolları aşağıya doğru olduğuna göre a'nın alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Kollarımız yukarı doğruysa x karenin katsayısı pozitif olmak zorunda. Yani a eksi 2 büyüktür 0'dan. Buradan da a büyüktür 2'den olacaktır. Peki diğer tarafa devam edelim bakalım. Bu da kollar aşağı doğruysa negatif olmak zorunda a eksi 7. A'mız da 7'den küçük olacaktır. Bu ikisini birleştirirsek 2 küçüktür a, o da küçüktür 7 olacak. A'nın alabileceği değerler 3, 4, 5 ve 6. Dolayısıyla 4 farklı değer alır ki doğru cevap C şıkkı olur. Bir otomobilin frenleme mesafesi dv eşittir 0,05 v kare artı 0,4 v karesel fonksiyonuna modellenmiştir. Burada dv aracın fren mesafesi ve v aracın hızı olduğuna göre 20 metre bölü saniye hızla giden bir aracın frene bastığı andan itibaren durması için gereken mesafe kaç metredir? Yani bize dv soruluyor. V'nin yerine 20 yazıyorum. Bakın D20 diye gösterelim. D20 eşittir 0,05. Bunu da 5 bölü 100 diye yazalım. Çarpı 20'nin karesi. 20'nin karesi ise 400. Artı 4 bölü 10 çarpı 20, yine V'miz 20 idi. İşlemlerimizi yapalım. %400 sadeleşsin, buradan 4 kalsın. 10 ile 0 gitsin, buradan 2 kalsın. 4 kere 5 20. 4 kere 2 8. 20 artı 8'den cevabımız D şıkkı 28 olur. Bir paraşütçünün uçaktan atladığı andan itibaren yüksekliği zamana bağlı olarak ht eşittir eksi 5t kare artı 170t artı 1200 karesel fonksiyonuyla modellenmiştir. Burada ht yükseklik ve t zaman olduğuna göre paraşütçü kaç saniye sonra yere iner? Şimdi ht yükseklik. Yüksekliğimizin sıfır olduğu anda yere ineriz. Yani biz bunun sıfırını bulmak zorundayız. Eksi 5 parantezini alalım. Eksi 5 parantezinde t kare 170'i 5'e bölersem 34 olacaktır. 34 tabii ki eksi 34 olacak. Oraya dikkat edelim. Çünkü eksi 5'e böldük. Eksi 34t ve 1200'ü 5'e bölersek 240 tabii ki eksi 240 olacaktır. Burada OYK dediğim kuralı kullanıyorum. Ortanın yarısının karesi. Tabii ki bu t karenin katsayısının 1 olduğundan eminim. Eksi 5 çarpı t kare eksi 34t. Bakın dikkat edin, 34'ün yarısı 17. 17'nin karesi ise 289. 289'u eksi 240 yapmak için Burayı eksi 240 yapmak için eksi 529 çıkarmak gerekir. Şöyle eksi 529 da yazalım biz buraya. Şimdi eksi 5 çarpı bu ifade t eksi 17'nin karesidir. T eksi 17'nin karesi eksi 529 oldu. Bize şunu soruyor. Kaç saniye sonra yere düşer? Yani biz bunu ne zaman sıfırlarız? Meselemiz bu aslında. Şimdi t eksi 17'nin karesi eşittir 529 olacak. 529 neyin karesi? Evet, 529 23'ün karesi. Dolayısıyla t eksi 17'miz ya 23 olacak ya da t eksi 17'miz matematiksel olarak eksi 23 olacak. Ancak tabii ki süre geriye doğru işlemediği için negatif bir sonuç bulamayız. Eksi 17'yi karşıya attım. Burası 40 oldu. Bu demektir ki 40. saniyede aşağıya inmiş olur bu arkadaşımız. Doğru cevabımız B şıkkı. Ali'nin dağ evinin 20 metre ilerisinde fx eşittir eksi x kare artı 60x eksi 800 metre karesel fonksiyona modellenmiş bir yükselti ve bu yükseltinin bittiği yerin 10 metre ilerisinde bir orman vardır. Buna göre ormanın başlangıcı Ali'nin evinin kaç metre ilerisindedir şeklinde bir soru sorulmuş bize. Bakın şimdi şöyle bir çizim yapmaya çalışalım. Basit bir çizim yapalım. Ali'nin evinden 20 metre ilerledik. 20 metre sonra bir parabolik bir tepe çıktı karşımıza. Karesel bir fonksiyon şeklinde bir tepe çıktı. Ve buradan tekrar devam ettik. 10 metre sonra ormana geldik. Şimdi şurası evimiz, burası ise orman. Şu şekilde bize buradaki Ali'nin evi ile orman arasındaki toplam mesafeyi soruyor. Bu nedir diye sorulmuş. Şimdi bu fonksiyonumuzu, karesel fonksiyonumuzu eksi 1 parantezine alalım veya eksi parantezine alalım. X kare eksi 60x artı 800 olsun. Bu şekilde yazalım. Bu ifade OYK denilen bir şey kullanıyorum. Ortanın yarısının karesi bakın. 60'ın yarısı 30, 30'un karesi 900. Yani bu ifadeyi 900 yapacağım. Eksi parantezinde x kare eksi 60x artı 900 eksi 100 dersem 800'ü bozmamış olurum. Şimdi hala eksi parantezindeyim. Bu ifade x eksi 30'un karesidir. 60'ın yarısının. X eksi 30'un karesi eksi 100 şeklinde yazabiliriz. Bunun sıfırlarını bulmam gerekiyor. Sıfırlarını nasıl bulacağım? Bu ifadeyi sıfıra eşitliyorum. X eksi 30'un parantez karesi eşittir 100. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. X eksi 30 eşittir ya 10 oluyor ya da x eksi 30 eksi 10 oluyor. Eksi 30'u karşıya artı 30 diye atarsak Birinci değerimiz 40, ikinci değerimiz 20 oldu. Şurası 20, burası 40 değerlerini alıyor. Bir koordinat sistemi gibi düşünürsek 20'ye 40 değerlerini aldı sıfırları. Burası 20 metredir. Şurası 20 metre. Peki ev 20 metre ilerideydi zaten. Burasını 0 kabul edersek şurası 20 metre oldu. Burası 40 metre. Burası da 10 metre ilerideydi. Bu da 50. metredir. Ali'nin evinin kaç metre ilerisinde orman başlıyor? 50 metre. D şıkkı doğru cevabımız.